Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar mesela.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber <laughs> nedir adı? Dünya Süper Lig oynayacağım. Şu model, onu takmayın kafanıza. O bunun kardeşlerimin oyunu.
Ben oynamıyorum ki, Sedanlar oynuyor.
Kardeşimin oyunu. Tamam. Şimdi arkadaşlar yeni bir seri başlatacağım. Oyunun sesini hemen kısalım.
Evet, ayarlara.
Ayarlar.
Birazcık yüksek oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar ben Türk e, A milli takım serisini başlatacağım.
Evet.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe yok ki.
Niye?
Onu koymamışlar.
Fenerbahçe.
Galatasaray, Beşiktaş, Galatasaray.
Onlar da yok. Türk takımları yok. Sadece A milli takım var. Buradan da hmm, Hırvatları seçelim. Hırvat. Ev sahibi olalım tabii ki de.
Bir tane Türk, bir tane de Hırvat.
Evet, kolay. I, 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 A.
Nedir?
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza geçeceğiz. Arkadaşlar ben biliyorum bu oyunu zaten. Biliyorum. Daha yeni indirdim.
Evet.
Önceden oynamışım. Tabletimde oynuyordum. Şimdi maçımız başladı.
Ben geliyorum.
Tabletinde oynuyordu arkadaşlar. Orada kastığı için telefona az önce yükledi. O yüzden.
Arkadaşlar şimdi Semih Paskopor Semih aldı.
Bize gelmiyor, size gelebilir.
Semih, Semih attı kanada. Nehut
Bize gelmiyorsa size de.
Sıdan sus. Arkadaşlar gördünüz zaten Semih ne yaptı? Nehut ne yaptı oradan? Ama Mombirelli sakin ve şimdi verdi Cenk Tosun.
Tamam, bay bay.
Cenk Tosun hocam.
Konuşamayacaklar.
Adamın ayağı havada kaldı derken şimdi Nehut. Nehut topa koşmayan Nehut yapmış Moblix. Şimdi
Spor yaparım.
ben bastım ama alt, arkadaşlar kale, kaleciyi sakatlama challenge.
Sana demiyorum. Ben kankamla konuşuyorum.
Kırmızı kart.
Ay ben de kalkalım.
Ben oyun oynayacağım.
Arkadaşlar kaleciyi sakatlama challenge yaptık Nehut'la.
Tamam, başımızı daha güzel.
Semih indirdi mi? Hayır. Tuncay, Tuncay, Tuncay aldı topu.
Oh.
Tuncay ilerliyor. Tuncay, Tuncay vurdu. Kaleci. Amrabat, Amrabat alamadı ama top bizde kalır mı?
Ayakkabılarımı çıkartıyorum ben.
Kaldı.
Ayakkabılarımı
Cenk Tosun. Cenk, Cenk, Cenk Tosun.
Benimki şey yok.
Kaleci acımıyordu.
Terler benimki.
Ben de çıkartayım o zaman.
Oh.
Selam, sessiz olur musunuz?
Tamam.
Bombirelli.
Ayakkabım nasıl çıkıyor?
Ya Aslan.
Ben yapmadım.
Selam, tamam sessiz olun. Selam. Tamam Selam, biraz sessiz olabilir misin?
Tamam.
Şimdi Gökhan. Gökhan atamadı pasını ama Gökhan. Ama o ne müdahaleydi. Cenk Tosun. Cenk Tosun harika bir çalım. Arkadaşlar başlık çıkartayım mı? Tamam arkadaşlar, başlık geliyor.
Arkadaşlar başlık geliyor.
Ayakkabılarımızı nereye koy?
Ben koydum sen kendin.
İyi izleyin. Başlık geliyordu. Şimdi Semih, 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 Semih ilerliyor, Semih.
Benim yatağıma. Of ben abimle. İstemiyorum, istemiyorum.
Aa olmadı be. Çok erken yaptım.
Ya abim şimdi video çekiyor.
Cenk Tosun oynadı araya ama Semih'e gelmedi. Semih alır mı? Alır. Yapamıyorum. Video başlığı çıkması lazım. Cenk Tosun kendi topuna koşan Cenk Tosun ama ama verdim. What? Foul yapmış Semih Efendi. Semih. Hadi hatanı kabul et. Hop. Over, over, o. Ya niye olmuyor? Aha vallahi arkadaşlar. Ya aslan bak sesiniz geliyor ya bana.
Sedanur. Ben şimdi boş boş oturuyorum.
Semih, Semih ilerliyor. Semih. Uf.
Ben niye oturmuşum hazırlanayım da
Oo. Böyle gol görülmedi.
hayır
Video başlığı çıktı bile.
yola çıkıyorum.
Vid Sedanur. Sessiz oynayın. Video başlığı çıktı bile.
Videoyu yeniden mi çekeceğim?
Yo, şu anda yok.
Ses çıkarttığımız için.
Çıkardım bir şey yok ki. Ama fazla çıkarmayın yani. Çok sesiniz geliyor bana. Ve Amrabat'a gelmedi. Maçımız bitti. Şimdi tekrar maç yapacağım. Hırvatlara karşı oyunu eğlendiniz mi? İptal et diyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar maçımıza geçiyoruz. Lütfen bunlar için özür dilerim. Reklamlar için mobil yani çektiğim video şu an internet istediği için. Şimdi Nehut, Nehut, Nehut video başlığı çıkardık bile.
Abi Mehmet'in gerçek adı ne?
Bilmiyorum ki oyunda öyle yazıyor.
Neymar. <laughs>
What? Öyle bir şey yapmadım ben az önce.
Neyle başlıyor ya.
Neymar Türkiye, Neymar Türk mü aslan?
Ney, ney? Ee,
Ben Türk Türkiye'de oynuyorum ben şu an.
Ne senin takımında mı?
Evet.
O zaman tamam.
<laughs> Şimdi kanat değiştirdik ama top geçmedi.
Video mu çekiyorum?
Evet Sedan Hocam.
Evet arkadaşlar.
Nehut.
Ama biz abimin yanındayız.
Nehut atacağım oraya, hayır.
Sen biraz sessiz ol ki.
Evet Sedan biraz sessiz ol. Nehut oldu topu.
Biraz bana uy.
Ben bay bay çıkıyorum. Çık.
Foul. Bir bana bana, bana bir serbest vuruş gelse arkadaşlar, nedense bu eski A milli takım, yani yenisi olsa
Ya ya ya.
Ablamın
Cengizli, Buraklı,
bir dakika abi. Abi. Ablam.
Cenk Tosun.
Abi.
Oho.
Abi. Ablamın ödevi bitmiş. Şu an Kur'an okuyor. Kur'an. Kur'an'ı da bitirdiğinde bırakacak.
Tamam.
Sonrasında izleriz şey.
Hı hı. Şimdi verdik pasımızı. O da oynadı. Nehut vur vur. Vur. Ve gol. Keşke sıfırdan ataydım o golü. Mükemmel orta. Nehut be. Tamam, video başlığını çıkardık biz az önce zaten. Aldım mı? Aldı. Şimdi uzun top oynayacağım ben. Arkadaşlar bize çalım atıyor. Aslan. Çık çık. Boom. Boom. Nehut.
Özür dilerim. İlk başta
Arkadaşlar kalelerini yokluyoruz da yokluyoruz. Yokluyoruz da yokluyoruz.
gelsene.
Aslan kapıyı örter misin? Kapıyı örter misin Sedanur? Arkadaşlar şu an devam ediyorum. Şimdi verdik Cenk Tosun. Kalelerini yokluyoruz da yokluyoruz. Nehut bu sefer uzaktan gol atacağım. Ne? Sarvat. Hadi be. Orta saha gol. Ha, korner. Şimdi Gökhan. Gökhan. Bir vuruş. Ama top çok farklı. Topu dağlara taşlara vurdu diyemeyiz de. Az farklı top direğin ucundan geçti. Şimdi Semih Mombirelli çık çık bum. Cenk Tosun çık çık bum ve gol. Arkadaşlar yani yirmi beş met elli metrelik goller atıyoruz. Hadi bu gol olsun. <gasps> Arkadaşlar. Arkadaşlar bu yani ben daha söylemiyorum, bu milli takımın gücü de neymiş? Hadi. Hadi be. Bak o köşe, bak bu köşeden oluyor. Arkadaşlar nedir adı? Sağ köşeden oluyor, sol köşeden olmuyor. Demek ki kalecinin solları daha iyi. Sarvat değil Nehut. Baksanıza.
Bu üstüne geldi. Arkadaşlar Kaylan Kayseri lan. Gökhan Gönül. Vuruş geldi. Top sekti ama kaleci Klanik. Klanik uzun oynadı Medren'e doğru. Med e, Kelin. Kelin ama Tuncay. Kelin ilerliyor. Kelin'den önce savunmamız yerinde. Volkan bile çalım atabiliyor. Volkan. Hadi. Hakem bitirme. Volkan da golünü atsın ama hakem bitirdi. Evet arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha fazlasını istiyorsanız video like atıp abone kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve Instagram'ımı takip edin. Ahmet Tekin yazıyor, zaten fotoğrafım çıkar. Görüşürüz man. Boo.